Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Sizinle birlikte arkadaşlarımın videonu izleyeceğiz. İlk buradan bir başlayalım.
Sen bana iskelet mi diyorsun? Sen bana...
Bunu izlemiştik zaten. Biz neden bunları izliyoruz ya? Yeni videolarını izleyek. Biz en son nerede kalmıştık? Burada kalmıştık. Yarınlara bakak. Tamam.
Kitap şöyle sonlandı. Tam pes etmek üzere olduğum. Kitap şöyle sonlandı. Tam pes etmek üzere olduğum bir
Bunu izlemeyelim.
Bahçesi var, bağı var.
Çok güzelmiş bütün videoları.
Yetimdir bu abi, yetim. Yetimdir bu abi, yetim. Yetim de ne olur? Gör bak neler olur.
Çıkan sakin olun. Enes, Enes. Çıkan sakin olun. Enes, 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 Enes. Hadi Enes. Sen Enes.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk
Neden bu kadar ciddisin?
Tüm yolcularımızın
Lan bunu yeni yapmış lan. Dur bir dakika. He bu güzel.
Tüm yolcularımızın dikkatine, tüm yolcularımızın dikkatine sayın yolcularımız, gemimizde küçük bir çocuk kaybolmuştur. Görenlerin kaptana yani bana ulaşması rica olunur. Eğer bana ulaşamıyorsanız sorun hatlarda değil, yediğim haltlarda.
Bu kadar da herhalde. Bu tarafa bakmamız gerekiyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.